Beraber yeni bir oyuna teşvik ediyoruz. Ben önce bir tane daha video çekmiştim ve onda oyunda hoparlörü açarsam sesimin gelmediğini fark ettim. Ve o durumu düzeltemedim. Niye düzeltemedim hiçbir fikrim yok. Neyse arkadaşlar, oyun hakkında hiçbir bilgim yok. Şu arabayı bana nereden vermişler ya onu? He. Oo. O arabayı bana şey vermiştim. Kod. Bakın nerede o? Şuraya geliyorsunuz. Buraya bir tane kod kullanıyorsunuz. Ben de bir tane kod girmiştim. Şu üstümdeki kıyafeti ve şu arabayı öyle almıştım. Bir tane, iki tane de yedek araba almıştım. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir oyun, yani bu oyuna teşvik ediyoruz. Bu arada elimdeki silahı da parasız aldım. Oyunda veriyorlar. Direkt başladığınız gibi. Şurada da bir şeyler bir şeyler demişler. Türkiye, Mülkiye. Sürüklenme nokta. Bunların hiçbirini bilmiyorum ben. Oyuna daha yeni başladık. Yani ben sizlerle beraber başladım. Oyunda hiçbir şey bilmiyorum. Oyunun bir tek şeyini biliyorum. Oyundan hayat simülatörü olduğunu biliyorum. Bayağı dümdüz GTA 5'in çakması. Yani öyle diyebiliriz. Evet, şimdi farklı konumlarlaştırma bulmak için haritayı işaretle. Arkadaşlar bu arada bu odayı, evi falan hiçbir şey ben almadım. Bu oyun size veriyor. Televizyonu. Neyse. Oyunun tekrardan size verdiği şey şu büyük medkit. Al abi bunu. Al abi. Ha, 2 saat sonra verecek. O zaman mermiyi de alamıyoruz değil mi? Çünkü ben bu oyuna girdim. Şey yaptım. Yanlışlıkla bunun ikisi aynen. Arkadaşlar ben az önce bir video çekmiştim Mobizen'den tekrar. Abi dur artık. Ben Mobizen'den video çekmiştim. Ama o videonun oyunda bir hoparlörü açtıktan sonra olmadığını fark ettim. Yani, bilmiyorum. Evet bu da arabamız. Dediğim gibi bunları sadece kodla öğrendik. Eğer videoya like atarsanız ve kanalımıza abone olursanız size de kod söyleyeyim. Ne diyorsun dayı? Git. Ne oluyor lan? Oğlum oyuna daha yeni başladım. Lan oyuna daha yeni başladım. Gidin. Abo. Abo. Lan ne oluyor? Abo oğlum ne oluyor lan?
Tövbe estağfurullah. Neyse. Hemen arabadan çıkalım. Arkadaşlar şöyle bir spor arabam var. Gördüğünüz üzere. Müthiş müthiş. Çok iyi. Evet, eğer bu videomuza like atarsanız ki büyük ihtimalle bu çoğu kişinin karşısına çıkmayacak ama eğer videoya like atarsanız daha farklı girişlerle, evin içinde değil ya da oyun başında değil, daha farklı girişlerle sizi bekliyor olacağım. Ve emin olun ki sizden habersiz bir şey yapmayacağım. Neyse. Söylemeyi unuttum. Bir tane BMW kiraladım. Ne haber reis? Bugün bununla bir şeyler yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar itibarımız çok kötü. Yani taksici olamıyoruz. Şey olamıyoruz. Hiçbir şey olamıyoruz. Siz şuna bakarken aa, ben de geliyorsunuz değil mi? Bakın. Aa bakın. Taksicilik neymiş? Gerekli itibarlılık seviyesi 10. Değil mi? Aynen 10. Lan. Aa. Ben iki kere neyse. Evet. Polis. Umarım polis olabiliriz. Şimdi bana dandirik polis arabasını mı verecekler yoksa şu benim dandirik arabama, pardon BMW'me şey mi yapacaklar? Siren miren mi takacaklar? Umarım BMW'ye siren falan takarlar. Allah Allah. Hayret. Şimdi yapma bunu. Bak. Yapma bunu. Ha. Hoppa. Hayır hayır hayır. Aha bakın arkadaşlar, benim oyunun başında şöyle bir şun, neyse adam kesin benim BMW'yi çalacak eminim. Şimdi lan oğlum polis memurluğu çok geride kalmış be. GPS ayarla. Allah Allah bak bu sefer bir kere dokundum. Yapma. Ya yapma be. Yapma lan. Yeter. Şakası da bir yere kadar bunun. Bak yapma. Oyun mu çökecek? <clears throat> Hemen. Sakin sakin. Abi polisler de her yerde ya. Öf dur. Dur. Sakin ol. Arkadaşlar oyunun içinde oyun hoparlörünü yani arkadaşlarla konuşma hoparlörünü sizin için asla çıkartmayacağım. Açmayacağım yani. Şimdi 2 dakika şuraya bir park et. Bu arada polis ceza meza yazıyor.
Ya da öldürüyor sizi. Ki ölmek de istemiyorum çünkü ölünce ceza veriyor zaten. Ne para istiyor. Hayır. Ya yapma bunu be. Allah belanı versin. Senin gibi oyunun ben. Ya. Ya. Oğlum. Ya, delireceğim. Kafayı yiyeceğim. Çık git şuradan ya. Cidden. Ağıracağım burada artık. Ağıracağım. Ağıracağım. Çık. Hı. Ne oldu lan az önce orada? Oğlum. Neyse. Suçları tarihini aynen. Aynen ben istiyorum. Yani. Yani. Yani ne diyeyim abi ya. Arabayı da ittiremiyoruz. Ya arkadaşlar. Ben bu oyunun neyse. Oğlum. Ya ben senin neyse ya. Üf. Ya öf. Başlayacağım ya. Al. Al abi. Çık. Ya arkadaşlar bak. Görüyorsunuz. Şunun için şu bak araba sapasağlam. Buhar muhar hiçbir şey çıkmıyor. Ama ben ne yapacağım? Araba hareket edemiyor. Edemediği için bunu yapmam lazım. Allah bu oyunun yani Allah senin ben neyse. Her şey, her güzel bir şeyin bir sonu vardır. Şimdi polis de olamıyoruz. Ümit sıfır. Ben ümit kalmadı kanka. Bittim. Bu kadar. Ya ne yapayım abi ya. Yani ne yapayım abi ya. Öf. Çok canım sıkıldı.
Yusuf Tek yazıyor. Oyunda sadece Türkler var ha. Aslında bu iyi bir şey. Oo. Bu kimin arabası lan? Kanki Toş. Bekle. Bekle bekle bekle. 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 Sen artık benimsin dostum. Sen artık benimsin. Çık abi. Oo, tıpatıp aynı. Mavi bir de renkli, ikisinin de rengi. Bir tanesininki kırmızı olsaydı daha iyi olacaktı tabii ama. Hemen şöyle. O neydi lan? Evet. Abi şöyle bir fotoğraf çekilmem lazım. Çekil abi şöyle bir fotoğraf. Neyse arkadaşlar. Aracın sahibiyle konuştuk. Ve adam bana aracını verdirmedi. Şimdi o benim aracı çöktü az önce. Ben şimdi ne yapacağım arkadaşlar, bakın. Bak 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 ne yapıyorum bak. Amca aracınız yakın teslim edecek beni getirmiş. Sağ olsun kankam. Ne oldu lan gerizekalı seni? Şöyle. Lan. Gerizekalı. Mal mı lan? Tamirci nerede? Ya oğlum ben o adamın var ya soyunu. Tamircilik nerede? Özel tekniği, çekme, yakıt dağıtma, çöp kutusu, sokak drifti, hız radarı, yarış. Oğlum şey nerede şey? Tamirci nerede? Yeniden doğma, görevler, görevler. Drone. Tamirci nerede? Evet, daha da drone. Tamirci nerede? Sana tek soru tek cevap abi. Lan. Arkadaşlar ben az önce bir şey yaptım.
Neyse. Şuradan çıkalım lütfen. Drone. Abi drone'u nasıl kapatıyoruz? Lan. He, drone buradan kapatılıyormuş, tamam. Evet. Senin. Anayın. Ne yaptın? Oh, iyi iyi olmuş. Mal. Bana hiçbir şey olmadı. Kendisine oldu var ya. Tek zararı kendisine oldu. Neden herkes böyle lan? Neyse. İyi olmuş. Canına da değmesin. Şimdi. Evet. Driftimizi attık. İşte böyle. Drift nasıl atılır? Ustasından görün. Şimdi sen bana büyük oynadın. Gel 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 gel. Gel. Hadi. Neyse arkadaşlar. Ben galiba <laughs> şimdi tatlı, evet. Bu sefer güzel güzel yolumuza devam edeceğiz. Kendi arabamızdan falan oynarız. Bir şeyler yaparız. Şimdi abi ben buradan bir sola döneyim. Burada bir şeyler varmış gibi hissediyorum. Aa, köşede bir para merkezi var. Ne bu kral? Arkadaşlar ben şuraya bir gireyim. Bir şey var gibi görünüyor burada. Ki ben de malum bir bok işe giremedim için. Para mı vereceğim buraya? Ben buraya para vereceğim, gider yetimhaneye para bağışlarım daha iyi abi. Burası neresi? Ve ben az önce ne yaptım? Çık ya. Üf, ne yaptım ben az önce ya? Neyse bir iki dakika bir çıkalım. Ne oluyor şimdi burada?
Canım. Ne oluyor burada? Özel. Diamond Hungest. Oo. Güzelmiş lan. İstediği benden 3 milyon. Bende 0. Neyse. Harbi 0 bu arada. Elmas sayısına bakarsanız anlarsınız. Köşede geç görünüyor. Paranın hemen yanında. Şarjın falan hemen yanında. <clears throat> Arabamıza binelim. Şimdi bende kötü bir şey var. Ben buradan buraya girdim, nasıl çıkacağım?
Bakın bu uygulama telefonda bulunan 3 uygulamanın yerini tamamen aldı. İyi dinleyin, çok işinize yarayacak.
Lan.
Telefonunuzdan
Evet, az önce bir şeyler oldu. Neyse. Oo. Şu birinci araba mı lan? Güzelmiş ha. Sevdim. Tatlı arabaymış o. Evet. Şimdi ben buradan girdim, nasıl çıkacağım? Eğer bu arada buradan çıkılıyorsa şey yapacağım. Şu aşağıdan <laughs> gideceğim. Evet, çıkılıyormuş. Şimdi girdim. Oo, buradan aşağı inmem lazım. Bu arada inmem lazım değil ha. Öylesine yapıyorum. Ben buraya niye arabayla indim? Arkadaşlar bu arada asla böyle bir şey yapmayın. Arabanız olursa kesinlikle böyle bir şey yapmayın. He, yaparım diyenler sizi tebrik ediyorum. Ama yapmayalım diyenler size helal olsun. <laughs> Yani <clears throat> böyle yapmak delilerin mahsuldür. Ben bir deliyim. Ve bunu yaparım diyenler helal olsun. Ne yapayım oğlum? Bekle, çık şuradan. Çık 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 çık. Çık. Oğlum ben mi malım? Oyun mu salak? Evet. Şimdi anladım. Ben 2 saattir gaza basıyorum değil mi? Evet. Arabanın felçini çıkartacağım. Bir araba gitmiyor. Bir de teker patlak. Arkadaşlar bu arada bu aracın modelini bilen varsa lütfen yorumlara yazsın. Evet. Şimdi hemen şöyle. Şuraya gir. Abi bu sefer medeni bir insan gibi güzel bir şekilde oyunumu oynayacağım. Arabayı hayvanat bahçesine sokar gibi çöp kutusuna sokmayacağım. Evet. Kötü bir haber daha.
Hadi. Hayır. Heh. Arkadaşlar bu arada size oyun tanıtmak amacıyla oyun modlarından hiçbirini kullanmıyorum. Bu arada şu az önce giden araba ben onu kiralamıştım bir keresinde. Ama size şöyle söyleyeyim. Araba çok hızlı olduğu için bak basıyorsun bir saniyede 100'e çıkıyor. O yüzden oynayamadım. Bıraktım onu. İyi bok yedin yanından olacak büyük ihtimalle. Yorumlarda falan açık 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 söyleyin düşüncelerinizi. Şimdi medeni insanlar gibi biz de hemen oraya güzel güzel gideceğiz. Hayvan gibi dalmayacağız arabayla. Evet. Şöyle tatlış tatlış yürüyelim. Orada ne var? Az hızlı gidersen yalnız. Ben koşarım bu arada, yeter. Güzel güzel. Gidelim bakalım. Ne var burada kankası? Şimdi. Buraya araba girişi yapmışlar. Şimdi bekle. Evet, araba girişi yapmışlar buraya ve ben şu an hiç bok yapmadım yani. Resmen sadece koşmak için koştum az önce. Ne güzel koşuyorsun sen. Az daha yavaş ol da. Bekle. Anam ya senin ben neyse. Yüzelim bari. Oğlum bu ne lan? Cidden bu muydu? Oğlum bir şey diyeceğim. Bura havuz değil ha. Havuz zannettim. İçine bile girmek istemiyorum. Evet şimdi. Benim baba nerede? Benim araba burada. Gir abi arabanın içine. Gidelim biraz. Acaba nereye gideceğiz? Oo, dur dur dur. Sakin. Sakin. Az önce 1 milyonluk ediyordu araba beni. Ne olduğunu görmüşsünüzdür büyük ihtimalle. Abo dur.
Buralar güzel yerler mi? Evet, buralar gayet iyi yerler. İlla 10 seviye olmam lazım. Neyse. Ben level atladıkça size daha iyi şeyler sunmak istedim. Ne oluyor lan? Bir gün burada piknik yapalım, tamam mı? Aa dur. Şey olunca güzel duruyormuş ya. Evet arkadaşlar. <clears throat> Videomuzun sonuna geldik. BMW'ne. O tatlış arabam.